Hiç YouTube'da bir ekonomi kanalını izleyip vay be resmen geleceği görüyor dediğiniz oldu mu? Hatta elinizdeki her şeyi dolara, altına, belki de gümüşe çevirdiğiniz oldu mu? Peki ya içerik üreticilerinin anlattıkları ne kadar sürede çıkıyor, kontrol ettiniz mi? Türkiye'nin en çok izlenen yorumcularının yanıldığını veya unutmak istedikleri ama benim asla unutmadığım durumlardan bahsetmek istiyorum. Bu kanalı açma sebebim tam olarak da bu. Çünkü başka insanların sürekli tekrar ettiği seviyeler ile yanılıp boşa geçen zamanı geri getiremiyoruz. Örneğin dolar 100 olacak, altın onsu patlayacak, büyük kriz geliyor gibi durumları sürekli dinlemek yanlış karar almalara sebep olabiliyor. Bunlara örnek verecek şekilde cümleler kurarsam, bu programın sonu duvara toslamaktır. Yabancı yatırımcı gelmiyor. İç talep bitti. Şirketler batıyor. Çok sert bir çöküşe hazır olun. Borsada kimse kalmayacak. Bu seviyeler hayal olacak gibi açıklamaları olan içerik üreticileri var. Hatta bu rakamlar komik. Bu enflasyonla dolar 70 lira da olur, 80 lira da. Çok yakında bu seviyeleri konuştuğumuza kimse şaşırmasın diyen de var. Bir diğeri, seçimden sonra bu kurun burada durması imkansız. Mehmet Şimşek'in programı sürdürülebilir değil. Enflasyonist baskı ve döviz ihtiyacıyla kurda sert bir yukarı yönlü kopuş kaçınılmaz, dipten toplayın diyenler de var. O yüzden uçacak, kaçacak, patlayacak gibi gaz veren ifadelerle değil, neden ve nasıl sorularına cevap veren analizlere odaklanmak en iyisi olabilir. Herkes yorum yapabilir ama herkes analiz yapamaz. Ben olabildiğince en yüksek ve en düşük seviyeleri bulmaya çalışıp yatırım tavsiyesi olmadan ürünü nasıl ucuz alabiliriz ve ürün dönüşümleri ile paramızı nasıl katlayabiliriz onu anlatmaya çalışıyorum. Kanal içerisindeki videolarımda yüksek doğrulukla yatırım tavsiyesi olmadan verdiğim seviyeleri kontrol edebilirsiniz. Bu videoyu faydalı bulduysanız ve benim diğer videolarımı beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve lütfen mantıklı yatırım yapın.